Mid'e doğru hareketlenmeden önce ellerine nade'i çekti. Long Smoke Bishop'tan Shadow'da bir oyuncu var. Floxer bait'te. Bu arada Ems bir kill çıkarmıştı. Floxer şansı yaver gitti. Smoke içerisinden Key'i düşürmüş. Malkoç harika bir tek. Pit oyuncusu böyle vuruşlar yaparsa gerçekten göze hoş geliyor. Yani çok zorlanmaz. Hızlı bir pick. Bir shoulder pick daha doğrusu. AWP'yi bekledi ki Smoke'unu kullanmayı tercih etmedi. Şimdi Graveyard'da da çıkmıyor. Yavaş yavaş kütüphaneye yaklaştı. Çok sinsi bir oyun ki 200 IQ ve devamında 3 tane Deagle.
Oo!
İkisi headshot bunun. 4 kill'lik bir performans.
Round'u kazandı.
Oyun içi liderden mükemmel.
Banana'dan da bir sorun var.
Oy.
Key'den mükemmel entry. Deagle'larla durdurulamıyor bu adam bu sırada.
Hissediyor. Kayıyor Deagle'ı Key'in bugün ve 2 tane kill. Devamında Sterben Malkoç'u bulmuş ki yine yakın. Burası daha önce katliam yaptığı bir nokta. İki tane oyuncu var kütüphanede. Bu sefer ona geçit vermeyen oyuncu Ems oldu. 16 kill'lik performans. Ems'den Inferno'nun ilk yarısında 17 kill'ini de alabilir. İyi hasar verdi ve sonrasında spray ulaştı Sterben'e. Çok değişik bir spray gördüm. Ama mermiler gitti. Ems 17 kill'le ilk yarıyı tamamlıyor. Takım her ne kadar ilk yarıyı geride bitirse de deneyeceğiz moment. Mid tarafında sadece bir oyuncu mevcut. Long Smoke çok değerli. Key birçok rakibini tespit etti. Oyunun artık A'ya doğru çevrildiğinin Arena Bulls tamamıyla farkında ve bütün oyuncular, serverdaki bütün oyuncular A'ya geldiler. Retake'i oynamak için elinde bir kit ve smoke da görüyorum Sterben'in. Şimdi önemli olan burada kill'lerin gelmesi. Ems ilk gelecek rakibini görebilir mi? Key başarılı bu kill'de Sterben. Zincirlemenin diğer halkasını getirdi. Corro ilk karşılık veren oyuncu oldu Fast Bay Wildcats için. Ama bu korkuyorum ki onlar adına yeterli değil ve Arena Bulls çok rahat bir retake'in sonuna geliyor. 9-7 yapacaklar. İlk yarıda pistol roundu kazanan Fast Bay Wildcats'ti ama ikinci yarıda Arena Bulls oldu. Ki savunma ağırlığının B'ye kayması gerekecek. Arena Bulls buna bir türlü <laughs> inanmıyor. Son 18 saniye ki 52 canı var.
Key'den en az 2 kill. En az 2 kill gerekli.
Elinde smoke da yok. Atılan bir flashbang görüyorum Koro'dan ki şimdi Ras'tan destek aldı. Ras geçirmemeye çalışacak. Bu oyunculara harika bir FAMAS spreyi. Çok görmeyiz bunu. 4 kill'lik bir sprey. Ras olabildiğince iyi bir savunma kendisinden.
Arena Bulls şimdi Banana'da info alıyor ama tabii biraz geç kalabilirler. Hala 3 kişi B tarafında Arena Bulls'ta. Sterben pit'te sıkışmış durumda. Bayağı hasar var Wildcats oyuncularına yanıcıdan dolayı.
İyi yavaşlattılar. Backup geliyor yavaş yavaş. Bishop düştü site'da. Floxer'dan gelen entry. Sterben'in mücadelesi var. Arch'ı düşüren Ems oldu. Kütüphane gelecek. Arch'ta bir oyuncu daha var. 2'ye 2. Dubs'la Floxer'ın canı gerçekten az. Ama atılan mermiler Ras'a bayağı bir hasar verdi. Buna karşın Ras piti düşürmüştü. Canı az ama bir şekilde hayatta kalmayı da başardı.
Diğer oyuncu kütüphanede Dubs Key'i buldu. Russ'ın dediğim gibi canı az. Bir mermisi yeterli olabilir. Ne yapacak? Dubs çıktı. Sol taraftan peekledi ve canını azalttı. Russ'ı burada öldürmeyi başarıyor. 14-11.
Karşılık yok onlara. Sadece tek başına bir oyuncu var. Ras. Ras da düşünce B tamamen düşmüş oluyor ve şu anda site'e girdiler. Bu sırada çok agresif Arena Bulls oyuncuları.
Banana'da yakın bir Fast Bay Wildcats oyuncusu var. Bu biraz sıkıntı yaratabilir ama şu ana kadar çok statik ilerliyor Banana konusunda Arena Bulls. Yavaşlar. Buna karşın Conroy yine de bir kill çıkardı. Devamında Key onun yerini biliyor ve son kalan isim Key, o da Corro'ya düştü. Oyuncu bile kaybetmedi.
Uzun mesafeli bir düelloya girdi ve headshot'ı atıyor. Dubs'ı düşürmeyi başardı. Şimdi retake biraz daha kolaylaşacak gibi. Çünkü 5'e 4 avantaj Arena Bulls'ta.
Smoke da var Bishop'ta aynı şekilde gitti ama Floxer site'de 2 kill çıkarttı. Bishop'ın vereceği bir cevap var buna karşılık. Malkoç da kapalı alttan ilerliyor. Defuse gerçekleşiyor. Hayır, defuse gerçekleşmiyor. Bishop vazgeçti. Corro da yardıma geldi ve Wildcats belki de çok daha fazla zorlanabileceği bir pistol roundunu hanesine yazdırıyor. Açtı scope'unu, Dubs'ı buldu. Bu ilk kill. Devamında diğer oyuncuların nereden geleceğini tam olarak kestiremiyorlar henüz. Key'in üzerinde çok büyük bir hasar var. Bishop kahverengi tren önünde ilk kill'i buldu. Devamında birebir trade. Corro da Haytex'i yakalamış Quad'da. Devamında side içinde de bir oyuncu var. O smoke belki de canını kurtardı Sterben'in dediğim anda Corro mavi tren üzerinden side'a güzel bir headshot gönderdi. Ras çıktı bu sefer. Ras'tan bir entry. Devamında 1 ve 2'yi oynamak isteyecektir Ras. Bir oyuncunun yeşil tarafında olduğunu daha önceden biliyor. Ama arkası dönük yakalanabilir. Side'ın önünde Corro. Çok rahat bir kill. Hiç
Malkoç'un pozisyona bakar mısın? Connector'a geliyor şu an arkalamaya.
çok iyi yavaşlattı şu ana kadar. Bishop'a bakıyor işler biraz. Arkada ama sanırım tetiği çekti biri ve görüldü. Şimdi Malkoç sızıyor.
Malkoç.
Tetiği ne zaman çekecek? Şimdi çekti. İki kill'i buldu. Malkoç Bishop'ı yakalayamıyor. Bishop'ın elinde smoke yok. C4'e giden yanıcı var.
Gitmedi mi?
Ama gitti ve düşürüyor.
Gitti. Gitti.
Malkoç'tan inanılmaz bir clutch.
İnanılmaz. 1'e 3 harika. 200 IQ oyun.
Pop Dog'dan çıkıyorlar. Smoke'lar geldi. Ems entry'yi kaçırdı ama Dubs destekliyor. Çok güzel bir kill Ems'den. İkincisi de geldi. Devamında Bishop bir kill çıkartıyor ama Dubs yaşamaya devam ederken hayat vermeye devam ediyor takımına. Son oyuncu Haytex. Onu da buluyor Dubs. 3 kill'lik performansıyla ilk yarıda 4 kill bulan Dubs ikinci yarıda ilk roundda 3 kill buluyor. Sıkıntıya, strese sokmaya çalışacak Fast Bay Wildcats oyuncularını. Kill alacak Key. Devamında Key'i de buldu Key. Çok ekstra bir oyun. B tarafında kimse yok. Connector'dan şimdi peek almak istedi CT'ye doğru Floxer ama bu sefer Upper'dan gelen Haytex onu yakalıyor.
Çok temiz bir round.
Ve Key! <laughs> Neler oldu? Anlaşıldı. Side'a doğru koydu. Cross'unu Key. Entry buldu ki en önemli kill'lerden biri. Şimdi Malkoç da aynı pozisyonda. Bakalım onu bekleyecekler mi? Hayır. Malkoç ince ince izledi Key ve headshot'ı bıraktı. Malkoç dönerken bir kill daha buldu. Bishop da yakalanıyor. Heytex tek başına. 1 ve 2 oynamak zorunda. Malkoç'un Connector'da ses verdiğini duyuyor. Bir yandan tabii Heytex'in tam pozisyonunu bilmedikleri için B'den ve CT'den de endişeleniyor Fast Bay Wildcats oyuncuları. Connector önüne kadar geldi Heytex. Burayı oynamak istiyor ama açısına çıkan Floxer'ı bulamadı ve bir oyuncu.
Smoke'tan atladı
Heytex bu sesi tam olarak duyamamış. Plant geliyor. 4'e 3. Sterben'den bir auto kill'i var. 3'e 3 şu an. Devamında backline'dan 3 oyuncu da yaklaşacak. Site'da tek başına şu an Malkoç.
Güzel bir nade.
Çok iyi denedi şu ana kadar önüne Bulson'u ama 16 cana kadar düşürerek henüz düşmesine engel olamadılar. Kapalı alttan key pickledi. Malkoç'u buluyor.
Bir smoke var.
Avantaj yine Arena Bulls'ta şu an tamamen. Yanıcı var Floxer'da ama dediğin gibi Smoke şimdi gönderildi side'ın önüne. Yanıcı şimdi elinden çıkarılmış değil henüz. Smoke deniyor Floxer. Onu da düşürdüler ve son olarak o autokill'i Arena Bulls'a round'u getirirken aynı şekilde 3. uzatmalarda ve normal sürede totalde galibiyeti Arena Bulls'a getiriyor. 25-23. Bir birlik bir eşitlik var ama Arena Bulls normal sürede değil uzatmada kazandığı için haftayı 2 puanla kapatırken aynı şekilde Fast Bay Wildcats de 4 puanla kapatmış olacak. Entry bulmaya çalışacaktı Opcin'den de aynı güzellikte bir tek. İkinci vente sıkıştı yalnız, yardım gelmesi lazım. Yardım gelene kadar beyaz Opcin'i düşürürken B'ye ilerliyorlar.
Bir tane Molotov var Logic Man'de. Bu rakibi yavaşlatmak için kullanılabilir ya da retake'e karşı round sonunda da bırakabilir. Molotov görmüyorum Chemical Explosion'da. Buna karşın kit var. İki tane de flashbang yine Benator'un elinde. Bu arada Secret yaklaşacak iki kişiyle birlikte. Secret'tan geliniyor otobüsten başka bir tek daha. Yine bir başka oyuncuyla karşı karşıyalar. Trade Kerozin'den geldi. Otobüs düşerken son oyuncu Beyaz. Nerede olduğu belli. Bu kill'i rahat çıkartamadı. Sağından gelen oyuncu. Bu yüzden çok rahat bir pozisyon yakalamış oldu. Kapıyı açıp üstlerine mi gidecek acaba? Koşuyor. Paz düşerse sıkıntı büyük olur. Paz düştü.
Aa!
Mayer'in canı yok. Mayer kaçamadı oradan ve Benatör roundu kazandıracak killleri getirdi belki de.
Aman Allah'ım!
Süresi var mı? Asıl soru bu. Zannediyorum süresi de C4'ü bulursa, bulabilirse yeterli olacak
Ama bulamıyor. Var sanırım. Var var. Yeter yeter. Ama Mayer hiç oralı olmadı.
gibi.
Aldı ya. Alamadı.
Alamadı Benator. C4'ü bulamadığı için ve üstüne bir de AWP'ye koştuğu için alamadı. Çin'in tuttuğu bir flash. Yavaş yavaş rampaya girilmek üzere. Ve Mayer fark edildi ama öncesinde iki tane kill Mayer'den CZ ile üstelik Logic Man'de yardım harika geliyor. İki SSG kill'i de ondan geldi. Artık Option tek. Arkasından gelen Engin Max 7'la bu kill'i çıkardı. 9-8 yaptı durumu Turkey 5. Şimdi ses de verdiler. 25 saniye var. B girmeye çalışılacak. Hemen bir de Molotov bırakıldı. Bu arada Atabist istediği kill almış. Rampada bir oyuncu daha var. Atılan el bombası. Atabist onlara doğru yaklaşacak. Flash'la geldi. C4'ü kurmayı başardılar. İki oyuncunun canı az. Her şey Banator'a bakıyor diyebiliriz. Şimdi Logic Man pikleyecek. Yakındaki oyuncunun farkında, Barbaros'a düştü. Beyaz rakibini yakalama konusunda hiç zorluk çekmedi. Ve son olarak da Engin bu 5-7'la bir kill şansı buldu.
Sonunda <laughs> yani round'un başında alabilecekken sonunda alabildi tek killini. Ve o oyuncu Mayer hamle yapmak isteyince Atabiş tarafından yakalandı. Main önüne gelen bir smoke. Paz entry'yi buldu. Arkadan da Engin destek verecek. Side'a girerken çok güzel düzeltti Engin. Üçüncü kill de Beyaz'dan geliyor. Ve son olarak Atabist'in yeri Secret tarafında meçhul. C4 kontrolü Turkey 5'da ve 50 saniye var.
Round'u bitirecek hamleyi Engin yaptı. Aslında Turkey 5 şu kararı vererek <laughs> round'u bitirecek hamle yaptı. A-Side'ın içerisi çok kalabalıktı. Atabist'in aldığı killere karşın tüm oyuncular A'daydı.
Bir dakika.
Henüz round bitmedi. 35 saniye ama göremediğimiz fight'ta beyaz Atabist'i düşürünce Turkey 5 bu serideki ilk karşılaşmayı, Nuke haritasını 16-12 kazanmayı biliyor.
Oh.
Oyuncunun ve güzel hasar.
Açıkçası çok da güzel bir flash attı Mayer ama kendisi de kör. Smoke'unu kullandı. Baskı yaratmaya çalışıyor.
Oh!
Arkadaki oyuncuya mermi belki isteyerek atılmadı ama iki headshot Mayer'den, sonrasında Barbarossa aynı güzellikte bir karşılık verdi. Benatör lurk'e geliyor. Bu sırada oyuncuların dayanması lazım. Barbarossa düştü. Atabist olabildiğince süre harcama peşinde. Mayer lurk gelebileceğinin farkında olduğu için çok iyi bir pozisyon aldı. Arkadaşları bir diğer yandan oynamaya çalışıyorlar. Mayer mücadelesini kaybetti Atabist'e karşı. Şimdi Engin Deadcam'den zannediyorum Benator'u fark ettiler. Devamında Atabist de fazla dayanamıyor. Dink atmıştı Logic Man'e. Az kalsın kill'i getirebilirdi ama zannediyorum ki her halükarda C4'ü çözmek için süre olacaktı.
Tabii elinde AWP olduğu için biraz geri çekilmesi gerekiyor. Oo, smoke içinden buldu Logic Man. Mükemmel bir kill geliyor. Benator oradan çıktığına pişman oldu.
2 Ivy var, 2 B arkası var.
Ve evet.
C4'e birisinin gitmesi gerekiyor.
C4 de tam ortalarında. Yani burada bir açılış kill'i bulunsa bile işi zor Chemical Explosion'ın. Çünkü C4'ün gelmesi yaklaşık bir 10-15 saniye sürecek minimum.
Mayer kill alırken Logic Man'in bir killini de gördük. Ve Logic Man round'u bitiriyor 3 kill'le. 9 kill. Sadece 2 ölüm. Engin de aynı şekilde 2 ölüm ve 10 kill var.
Evet. Peşinden 2'ye 3 Engin side'ın içerisine girdi. Barbarosa'nın canı az. Bir mermi daha isabetli olursa muhtemelen istediği kill'e ulaşacaktır Engin. Diğer yandan Pas Kero'yu yakaladı. 2'ye 2 pozisyonda. Bakalım Chemical Explosion istediğini alabilecek mi? Bu round'a ihtiyaçları var. Engin arka bölümü izliyordu. Çok dikkatli. Oyun algısı açık. Artık her şey Atabist'e bakıyor ki ilk önce belki de pazı geçmesi lazım. Bir mermi daha isabet ettirdi. Gıdım gıdım ilerliyorlar. Engin de çok iyi pozisyona geldi açıkçası. Buradan hani ilerlemesi de zor. Atabist zaten Paz'la olan mücadelesini kazanamayınca Turkey Five böylece ikinci yarıdaki pistolü de kazanmış oluyor.
Çıkıyor.
Bu da evet <laughs> ve az bıçak deniyordu.
Bıçak gelmedi. Gelmedi. Olamaz. Mayer bu sırada <laughs> Benator'u yakaladı sonunda, Upper'daki oyuncu düşüyor. Bıçağı da tam göremedik. <laughs> Bıçak denemesini daha doğrusu. Engin bu noktadan bir kill daha buluyor. Az önceki roundda da oradan 2 kill bulmuştu. Tek hayatta kalan Atabist. Engin onu da düşürüyor. Bir canı kalmasına rağmen maçı kazandırıyor. 16-5'lik Turkey 5 galibiyeti var. Böylece haftayı 6 puanla kapatıyorlar.
Günün ilk serisinde bir birlik bir eşitlik söz konusuydu. Arena Bulls'la Fast Bay Wildcats ekipleri karşılaşmışlardı. İlk haritayı Inferno Wildcats kazanırken ikinci haritayı Train haritasını kazanan taraf Arena Bulls olmuştu. 3 uzatmanın sonucunda. Günün ikinci serisinde Turkey Five ilk önce rakibini seçti. Nuke haritasını kazanmayı bildi. Sonrasında da kendi seçtiği Train haritasında çok da zorlanmadan galibiyete ulaştı ve haftayı
Cloud smoke attıktan sonra oyuncular kırmızı konteynerden devam edecek. Main'in önünde de iki oyuncu var. Şimdi flash hazırlandıktan sonra onlar meydana doğru ilerliyor. İlk kill Wizard'dan çıktı. Locker'da 2 kill buluyor. Ipot'tan gelen bir kill de var. Adam avantajı Log Funny Token'da şu anda. Xfl0ud durumu çevirmeye çalışıyor. Wizard'a bir headshot attı ama kill almak için yeterli değil. Meydandaki mücadele devam ederken Izzy'nin canı azaldı. Izzy şimdi durumu 2'ye 2'ye getirdi. Xfl0ud iki oyuncuyu da yakalamak üzere, ikisini de almayı başarıyor ve 2 kill'le roundu kazandırıyor takımına.
Biraz endişeleniyorlar, biraz ürkek oynuyorlar. İşler biraz daha o yüzden Cydrex'e bakıyor. Ama o da çıkacak. Sesleri veriyor. Ipot tuttuğu yer gayet güzel. Buradan kill alma fırsatı vermedi Cydrex'e. 1 ve 2 oynayacak Gizli. B tarafındaki oyuncuyu bakalım bulabilir mi? Heaven'a yönlendi hemen. C4'ü aldıktan sonra bir ladder sesi verdi. Tekrar aşağı iniyor. Yalnız Cyber da oraya doğru geliyor Bünyamin. Bu atışı kaçırırsa diyecektim. Güzel koydu cross'unu Cyber. 2 kill'le takımına round'u getiriyor. Cyber da oyuna geri girdi. Oynuyorlar hala. Entry'yi de buldu yalnız.
E5'ne Glock kill'ini almayı başardı Cydrex üzerinde. Şimdi Heaven'dan 3 oyuncu gelecek. Easy onlardan birisi, ilk bakan isim. Flash 2 tane geliyor. Sonrasında çıkıyor oyuncular. Kushner ilk hamleyi yapan isim. Kill'i buldu. Mid'den gelen, X-Flood'dan gelen kill'ler de var. Ve adam avantajını şu an eline geçirdi Boston. Defuse'a bile gidebilirler şu anda ki öyle de yapıyorlar. Ama Canka arkadan geliyor. Canka'dan mükemmel bir oyun, 3 kill çıkıyor Canka.
Oo!
Round'u kazandırıyor. Bakalım yanıcılardan sonra hızlı bir hücum mu gelecek? Mid yanıyor. Mid'in üstüne gelen yanıcı şimdi Smoke'la söndürdü onu. Cydrex Heaven'dan desteğe geliyor. Bir oyuncuyu tespit etti. C4 o ve onu da düşürmeyi başardı. Cyber takım arkadaşları ona iyi destek olamadı. Hem de C4'lü olmasına rağmen ve A hücumu durmuş gibi. C4 Boston'ın ayağında şu anda.
Yani bu işleri tamamen aleyhine çevirecek. A-side içerisinde Smoke'tan çıkmak istedi. Yalnız mid bu kill'i çıkartana kadar Cyrex Wizard tarafından düşürülüyor. Mid tekrar pozisyon almak için hamle yapacak. Hood içerisine doğru. X-Flood da yine Heaven tarafında. Nade'ini gönderdi. 38 hasar. Devamında Kushner ve Mid'den birer kill. Easy de yardımda hazır ve nazır. Kontrol odasında ve rampada Log pozisyon almış durumda. İki oyuncu da Boka tarafında gelecekler tek kapıdan. Side'ın kontrolünü alıyorlar. X-Flood'un üzerinde bir SSG tag'i var. Kontrol etmeye çalışırken E5'ne X-Flood'u da buldu. 3 kill. Sanıyorum uzatmaya gidiyoruz. Ve son olarak Izzy. Güzel bir quick scope. Devamında rampadaki oyuncuyu da görmüş olabilir ama Izzy Glock'la düşürüldü İpot tarafından ve 15-15 uzatmalar.
Ama sanırım yani net bir bilgi de isteyelim arkadaşlardan. Anladığım kadarıyla Log şu anda hükmen kazandı. Bu kadar oyuncu olmadığı için, izi düştüğü için. O net.
Short'tan şu anda Wizard ilerliyor. Side'in içerisine kadar girdiler. X-Flood headshot yemişti. Kushner'dan destek almaya çalışacak bu süre içerisinde. Side'a C4 oturdu. Kushner yaklaşmaya başladı. X-Flood düştükten sonra çıkarabildiği ancak bir kill var. Bu sanki yeterli değil. 3'e 4. Şimdi E5'ne Side'ın gerisinde hiçbir nade yok. E5'ne ilk kill'inde yine Easy'yi buldu. Devamında mid mücadeleyi sürdürecek Side'ın gerisinden. Rampadan gelen bir oyuncu var. Mid'in aldığı bu kill çok <laughs> etkiliydi ama Ipot gerçekten bir smaç basarcasına harika bir kill çıkardı.
Smaç bastı.
Zıplayarak.
Üst üste kaybedilen iki round çok hasar vermedi. Cydrex flash'ta ama ona bakmadılar. 2 kill alıyor. Üçüncüsü de gelecek. Cydrex'ten çok güzel bir kill. Çok güzel 3 kill daha doğrusu ve burada savunmada büyük bir etki sergiledi.
Ve en sonunda Cydrex'te E5 neyi buldu? İlk gelen oyuncuların farkında 5 kişiyle ve arkasındalar. Harika bir flash pick ama flash'tan daha güzel olansa Wizard'ın aldığı killer.
İkinci kill'i nasıl aldı?
Kafa avcısı iki tane kill aldı. Peşinden B'ye yapılan hücum yine sürecek, devam edecek. Cydrex de bir flashbang kullanıyor. Canka etkilenmedi bundan ve etkilenmediği için entry oyuncusu Kushner'ı rahat yakaladı. Yine Wizard 3. headshot'ı, dördüncüsünü almak isteyecektir. Cydrex iyi yanıt vermişti. Arkasından gelen bir oyuncu var. Harika tepkiler Cydrex'ten belki ama tabii mücadelesi her ne kadar güzel olsa da imkansıza yakındı.
Ekonomik durumları buna el vermedi. Bu arada çok agresif bir oyun var. Ipot bir kill buldu. Explode 2 kill ile karşılık veriyor. Sonrasında agresif oyuna devam ediyorlar. E5N çok önemli bir hamle yapıyor ve adam avantajını Log'a getiriyor. Yani T-Side'de bu kadar erken entry alıyorlardı. Burada da açılış kill'lerini yine Log aldı. CT'de olmalarına rağmen. Tüm haritayı dolandı orada iki oyuncu.
Canka CT tarafındaki oyuncunun varlığından haberdardı zaten. E5'ne Cydrex'i düşürdükten sonra o da Kushner'ı yakaladı. 13-5. Ipot rakibini fark edecek. Şimdi C4 kuruluyor. Birisini gördü ve defuse yapan oyuncunun da farkında. Gerekli killleri Ipot topladı diyebiliriz. E5'den gelen 2, Ipot'tan gelen 3 tane kill var round içerisinde. Lock 2'ye 4'ten güzel bir geri dönüş yaptı bu roundda ve çok da uzatmadan maçı kapatıyorlar. Vertigo haritasından 3 puanla ayrılan taraf Lock Funny Token olmuş oldu. Gayet iyi bir takım oyunu özellikle T-Side'da.
A'ya muhtemelen oynamak isteyecekti ama engellediler. Lawson infoyu alacak. Bir iki mermi gönderdi. Andrex hemen geliyor. Long tarafında Wise var. Armor'ı yok.
Süre yok.
Dikkat etmesi lazım. Plant geliyor. Birebir düelloya girdi. Yanına Wise'ın bir oyuncu daha geliyor. Site'da sıkıştı bir oyuncu. Kevin üzerine gittiler. Burada bir plant var en azından Spartan adına. Bu olumlu nitelendirilebilir. Ama Blaze özellikle 2 kill verdikten sonra post plant'i gayet iyi oynadı.
Yakında bir oyuncu var. Reis iyi bir reaksiyon gösterdi. Aksi takdirde iş çığırından çıkabilirdi ama Wise olayı yine haritayı karıştırdı.
Of.
Wise gelene geçene tek atmaya devam ediyor.
<laughs>
Hem ikinci mid hem de Banana ve bu sefer de üçüncüsünü aldı Wise.
Oh!
Mükemmel vuruşlar. Toplamda 4 tane Deagle tek izledik. Stoxian, Wise. Bu trenin devamı gelecek mi? Reis bu ikiliye karşı Ve iki rakibinde de AK var. Spray transferi, özür diliyorum. Spray kontrolü gayet başarılı AMDL'in ve Reis'i düşürdü. Mükemmel Deagle killeriyle birlikte roundu kazanan bu sefer Blaze Esports. Deagle'lar can yakıyor. İkinci midde C4 var. Apartmandan ilerliyor. Side'a baskı kurulmak üzere. Vrese düelloların hepsini kabul etti. Birebir değişim söz konusu. Atılan bir smoke en azından Wise'a rahatlıkla C4 kurma şansı verebilir. Bir fake'e dönüştü bu. Short'tan gelen oyuncuyu bekledi Vice. Lauzen long smoke'una yaklaştı bu süre zarfında. Yine oradan gelen oyuncuları da görüyorlar.
Oo, çok kötü.
Bisiklet bölgesinde iki oyuncu hayatını kaybederken Lauzen bir de Cizix'i düşürmüş.
Vay vay vay.
Çok iyi bir ikili oyun Lauzen ve Wise'dan. Sonuç getirebilecek mi? Banana'ya atılan smoke'lar. Vice güzel bir headshot fakat canı gerçekten az. Ama canı az olmasına karşın yine de hayatta bir canı var.
Aman. Bir can.
Atılan bir molotof. C4'ün artık çözülmeye başlanması gerekiyor. Vice iyice denedi şansını. Burak Yol'un mermileri bir türlü ulaşmıyor.
Aman Allah'ım. <laughs>
Gerçekten artık çok agresif oynuyor Team Spartan bu sefer. Hem Banana'da hem mid'de hem de balkon altında. Yine Elke Van Drex'i düşürmüş. Son oyuncu da B tarafında. Burak Yol yardıma gidiyor. İşin ilginç yanı Burak Yol da triple double yapmış. 21 kill, 10 asist, 16 ölüm. 10 asist. Burak Yol'un nasıl bir support olduğunu round içerisinde gösteriyordur zannediyorum.
Çok iyi de bir nade. Vay vay.
Utility kullanımı da gayet yerinde. 22 kill var Burak Yol'un ve son killini almış oldu Inferno haritasında. Rex konnektörü yakmak için çıktı buradan ama çok riskli.
Team Spark.
Smoke daha yeni patlıyordu. Reis ancak bir kill bulabildi. Bu iyi bir haber Blaze Esports adına. Üstelik Stoxian bir kill daha bulmuş. Cizix side'ın gerilerinde iyi karşıladı rakibini. 3'e 3 Smoke Kit Elkev'in elinde. Yaklaşmaları gerekecek side'a. Hala Wise'ın elinde bulunan bir Molotov söz konusu. Flash henüz kullanılmadı. AMDLL elinde tutmayı tercih ediyor ve Lauzen konnektörde o dikkat gösterilmezse tehdit oluşturabilir. Lauzen fırsatı tepmişti bu pozisyonda Vres'e, en sonunda istediği kill alıyor. Kit'i var, Smoke'u var ve şimdi C4'ün üzerine oturdu. Bu Molotov hiçbir işe yaramayacak çünkü orada smoke olduğu için Wise da bunun farkında. Taramaya başladı smoke içerisinde ama kit olduğundan dolayı yeterli de süresi yoktu rakibini düşürebilmek için.
Hızlı bir B oyunu olacak. Reis elinden smoke çıkarıyor ama MP9'la elinde yakalanabilirdi. Yanıcı da biraz geç geldi ama o yanıcı diğer oyuncuların geçmesine izin vermemekle birlikte Wise ve AMD'lerden çıkan killer. Burak Yol destek veriyor. Lawson bilmiyorum göremedi ama çok ortada duruyordu AWP oyuncusu Burak Yol.
Evet.
Ve şimdi 4'e 3 durum.
Stoxian ilerleyecek. Site'ın sol kanadından Burak Yol Stoxian'ı fark ettiler. O düşürdü ve devamında AMDLL de yakalandı. Lauzun hala hayatta. B'nin içerisinde gayet iyi oynuyor Lauzun şu ana kadar. Bir kill buldu. İkincisini de almak üzere zannediyorum Lauzun.
Şu ana kadar iyi işler çıkardı. Birebir haldeyken Andrex'e bıraktı bu roundu ve Andrex de üzerine düşeni yapıyor. Yine orada smoke'lar kullanılırken B'ye rahatlıkla girecektir. Blaze Esports bunu bir el bombasıyla karşılıyor ilk önce.
Of.
Çok fazla hasar var. Fakat kill çıkmadı ve Vresse ilk kill'i çıkaracak olan isim bu smoke'lardan dolayı rotasyonu da rahat rahat getiremedi. Gördüğünüz üzere Blaze Esports bir flash tutuluyor. O flash atıldı. Smoke'tan <laughs> çıktı Burak Yol.
Oo.
Bu da istenilen sonucu etkiyi getirmedi beraberinde. Cizix arkadaşını bekleyecek ama beklemeden bir oyuncu düşürdü. Hatta ikinci kill alma fırsatı var mı? Şimdilik yok. Elkef yine Vresse baitlenen isimde çok iyi bir bait oldu, yem oldu.
Aa.
15. killini de çıkartırken Team Spartan haritadaki ikinci pistol roundunu da kazanmayı başardı.
Flashlar geliyor. Upper Smoke ile birlikte AMD'ler 15 mermi harcadı. Ve side arkasına çekilirken Andrex'in yanıcıya düştüğünü görüyoruz.
Oo.
Birebir de trade var. Totalde 2'ye 1 trade olmuş oldu. Spartan pozisyonları çok kuvvetli. 3 oyuncu da backline arkasında kaldılar. Bence direkt save'e gitmesi lazım Blaze'in.
Blaze'in bankasında hiç para yok. Loss bonusu zaten yok. Yani denerlerse büyük bir riski almış olacaklar aynı zamanda. Ve Elkef Lazun'u düşürdükten sonra bir de soldan sağa çevirdi eğimini. Başka bir kill daha bulmuştu.
Oo.
Burak yolda backside'de Wise'a karşı oldukça rahat. İşte elektrikten dolanmayı tercih edecek.
12-10. Bir oyuncu daha çıktı bu arada.
Yeşildeki deri oyuncuyu Burak Yol şimdi fark etti. Yere atladığını düşünmüyor.
Duymadı.
Duymadı da. Olof'ta gezecek o oyuncu. Bir kill aldılar ama Wise Elkef'i düşürdü şimdi. Sonra side'ı bulan Reis oldu Burak Yol'un asistiyle.
Oo.
Burak Yol arkadaşı tarafından son anda kurtarıldı. Vresse de 30. killini alıyor ve bu son round olacak artık. Hayallerimizi süsleyen roundu Andrex kazanmazsa. Evet.
Aha geliyor. Eyvah.
Attı bıçağı. Bir canı kalmıştı Cizix'in sadece.
Eyvah eyvah.
Son kill de bu şekilde gelmiş oldu. Intel ESL Türkiye Şampiyonası'nın ilk haftasını geride bırakıyoruz. Lig aşamasının en azından.
Evet.
Ve
Bugün bu arada çok değerli bir gün.
evet,
8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde buradan kutlayalım.
kadın oyuncumuz yok ligde herhangi bir şekilde. Denemeye çalışanlar oldu ama isterdik bir kadın oyuncu da burada oynamış olsaydı dediğin gibi Kadınlar Günü'nde bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
Ama evet, elemelerde emekçi kadınlar. Emekçi.
Evet, teşekkür ederim aktardığın için bu anekdotu da, <laughs> detayı da. Ve ayrıca ikinci hafta yine cumartesi, pazar günleri oynanmaya devam edecek. Ayrıca 7 hafta sürecek ve bu 7 hafta boyunca cumartesi ve pazar günleri saat 5 itibariyle karşınızda olacağız.